Bir kişi Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına geliyor. Ya Resulallah, bana bir amel söyle, onunla cennete gireyim. Onunla cennete gireyim, yani Allah benden razı olsun. Çünkü cennete Allah'ın rızası var. Cehennemde de Allah'ın gadebi var. Böyledir. Hatta bazı kişiler Allahu Zülcelal'in rızası cennete olduğu için onun için o kadar seviyorum cennete. Allah'ın rızası vardır cenneti alada. Allah'ın gadebi de cehennemdedir. İşte demiş ya Resulallah, bana bir amel söyle, ben onunla cennete müstehak olayım. Peygamber aleyhissalatu vesselam mümin kardeşlerine Allah için yemek ver, selamı ifşa et, herkese karşıladığı zaman onlara selam ver ve güzel konuş onlarla. Yani o da ahlaktan kaynaklanıyor. Güzel ahlak sahibi daima insanlarla, güzel ahlakla, yumuşak davranışla onlarla beraber olmuş oluyorlar. Ya bunlar hepsi de kolay şeyler ama Allah'ın yanında makbuldür. Cennete müstehak oluyor o kişi diyor. Yani bana bir şey söyle ya Resulallah, ben onları yapayım, cennete müstehak olayım demiş. Peygamber Aleyhisselam da ona öyle demiş. Kime rastladığı zaman selam ver, onlarla beraber güzel konuş, Allah için bir çay ver arkadaşlar. Bu kadar. Kolay şeyler ama karşılığı çoktur.